Ben şimdi sensiz kaldım, bağrıma taş basacağım. Ben şimdi sensiz kaldım, bağrıma taş basacağım. Benim sevgim gerçek sevgi, benim sevgim gerçek sevgi. Ölsem de seveceğim, ölsem de seveceğim.
Şimdi Halil Bey, ben Ferdi Tayfur'a sevgim e, ilkokul üçten dediğim gibi e, başladı. O zaman e, sürekli Ferdi Tayfur'un şarkılarını mesela e, dinliyordum. İşte Ferdi Tayfur hayranlığım e, oldukça devam etti. E, böyle hani elinden tutup da sana yürü diye e, gibi. E, olmadığı için tekrar Erzincan'a geri döndüm. E, bir gün rahmetli Sayın Valimiz Recep Yazıcıoğlu teşrif ettiler. E, Halil İbrahim Özdemir'in e, yanında hatta e, buyurdular ki sesi de oldukça benziyor falan. Rahmetli Yazıcıoğlu dedi bir şarkı hani söyler misin diye. Ben de söyledim. E, hatta valime dedim ki Sayın Valim işte İstanbul'a gidip görmek istiyorum diye. E, Sayın Valim de destek oldu bana sağ olsun, Allah rahmet eylesin. İstanbul'a gittim. İstanbul'a da doksan üç senesinde gittim. E, Gülhane konseri, hani o iki yüz bin kişilik olan konserindeydim zaten ben. İşte konuştuk. Bana ne iş yapıyorsun falan dedi. İşte dedim ben Erzincan'da gazeteciyim dedim. Ondan sonra e, ya dedi saçların dedi takma mı dedi bana. Bunu söyledi. Hayır dedim efendim takma değil, hatta dedim bakabilirsiniz. Ee, yanında bir tane bir arkadaş vardı. O hatta baktı. Ferdi Bey dedi yok dedi orijinal saçı dedi falan. La dedi sesin nasıl dedim abi dedim şimdi ben sesim güzel ama dedim dinlenmeniz lazım dedim. Bir dedi ufaktan bir mırıldan bir dörtlük alayım. O zaman Batan Güneş'i söyledim. Yani Ferdi Bey'in aynen hareketi şuydu İbrahim abi. Şu şekilde adam dinledi. Şöyle şu şekilde şöyle dinledi beni. Hiç unutmuyorum onu. Ve dedi hakikaten benziyor dedi. Yani ses olarak tam bana benziyor. Yani dedi benzetiyor musun dedi. İçinden gelen ses mi o? E, Ferdi abi dedim yani benzetmiyorum yani. İçinden gelen ses o dedim. Seni dedi bir single'ı alalım dedi. Bir single yapalım sana. Erzincan'da en azından dedi hani işini görür. Bir tane single yaptı bana Batan Güneş'in. Bir de Bu Şehrin Gecelerin single'ını yaptı. İki tane single verdi bana. O şekilde geldim. Benim Ferdi Tayfur'un ilk görüşüm değil. Daha önceki yıllarda, çocuk yıllarımda mesela şöyle göstereyim. Gitmiştim. İlk gidişim bu zaten. Burada da zannedersem on üç on dört yaşlarındayım.
E, en son gittiğimde işte e, şu zamanda gittiğimde kasetlerini de götürdüm. Hep e, imzalattım zaten burada. Zaten bayağı belki silinmiş olabilirler. İmzalattım. Yani her gidişimde yani adam e, Ferdi Bey rahmetli öyle şey değildi yani böyle böyle azarlamıyordu.
Sıcak karşılıyor.
Sıcak karşıladı. Mütevaziydi. Çok hoşgörüydü. En son bundan bir buçuk ay önce rahmetli olmadan önce gittiğimde Marmaris'e e, fakat dedi resim falan almayacağım dedi. Dedim abi dedim zaten resim falan almaya gelmedim. Sadece muhabbet edelim. Dedim abi dedim tanıdınız mı beni dedim. Şöyle bir baktı, yemin ediyorum abi. Ya dedi sen Erzincanlı değil miydin dedi gazeteci. Dedim evet. Dedim abi dedim maşallah zekanız da çok kuvvetli. Dedi öyle dedi zaten tanıdım dedi ben seni. Biraz orada muhabbetimiz falan oldu. Rahatsız olduğunu söyledi. Ondan sonra işte aşağı yukarı iki saat bir muhabbetimiz oldu. Bana söyledi ne yaptın hani Erzincan'da şey yaptın mı falan ilerleyebildin mi? Abi dedim yok dedim bu internet falan çıktı da düğün salonlarında asker gecelerinde hep oryantal müzikler falan yapılmaya başladı. Daha arabeksi dedim Erzincan'da pek şey yapan yok dedim. Zaten gençlerimizde de dedim hep telefon, telefon, o pop caz müzikler olduğu için. Yani bizim kuşaklarda dedim şu anda dedim düğünde yapsalar e, atıyorum işte ben e, elli yaşındayım. Benim çocuğum evleniyor yirmi yaşında. E, Arabesk bilmez, Ferdi Tayfur bilmez, Orhan Gencebay bilmez. Yani biz onlar sizin müziklerinize büyüdüğümüz için biz biliriz. Ama bizden sonraki kuşaklar ekseri yeni müzikler, yeni hevesler içinde oldukları için o şekilde Erzincan'da şu anda sahne hayatım bitti yani hiç şu anda bir yerde çıkmıyor. Ben şimdi sensiz kaldım, bağrıma taş basacağım. Ben şimdi sensiz kaldım, bağrıma taş basacağım. Benim sevgim gerçek sevgi, benim sevgim gerçek sevgi. Ölsem de seveceğim, ölsem de seveceğim. Gözleri simsiyahtı emmoğlu, ben de ona tutulmuştum, yanmıştım. Karşı dağı duman aldı, pus aldı. Uzun ömrüm yar yolunda kısaldı. Sazına vuran eline kurban, Allah'ına kurban emmoğlu. Ben de bu dağların nesine geldim, meneşir kuzular sesine geldim. Bir garip ölmüş de yasına geldim, geldim emmoğlu.